Sevgili arkadaşlar merhaba, ben Gizem Heukelom, DharmaVedas Vedik Astroloji YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Kadim Vedik takvimine göre 2021'in ilk yarısında hayatımızda önemli şeylere başlamak için değerlendirebileceğimiz en şanslı tarihleri elimden geldiğince aktarmaya çalışacağım. Vedik takviminin bu özel kutsal günlerine Abhuj Muhurta denir ve bu tarihlerde yapılacak her başlangıcın tamamen uğurlu olduğu kabul edilir. Sanskritçe Abhuj kelimesi ebedi, sonsuza kadar süren, hiç yıkılmayan, hiç bitmeyen gibi anlamlar taşır. Muhurta ise Vedik astrolojide bir şeye başlamak için, önemli bir şeye başlamak için evrensel olarak en uygun zamanlamayı hesaplama, seçme tekniğidir. Batı astrolojisinde electional astroloji, seçimsel astroloji olarak geçer. Bilinçli olarak yaptığımız doğru başlangıç tarihi seçimiyle başlattığımız her neyse kalıcılığına ve başarısına katkıda bulunuruz. Doğru başlanan şeyin yarısı tamamlanmıştır ile aynı mantıktadır. Videolarımızı şimdiye kadar izleyen arkadaşlarımız bilir. Muhurta yani doğru başlangıç tarihi hesaplama benim çok önem verdiğim ve hem kendi hayatımda hem de danışanlarımın hayatında çalıştığını defalarca deneyimlediğim bir teknik. İlk çektiğim videolarda da muhurtanın nasıl çalıştığını daha detaylı bir şekilde anlatmaya çalışmıştım. Hatta konuyu daha detaylı anlattığım bir videoda aşağıda açıklamalar kısmına bıraktık. Arzu ederseniz izleyebilir, muhurta hakkında daha detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada son bir not, sizlerden 2021'de iş kurmak için veya evlenmek için hangi tarihler iyidir, bir video çeker misiniz diye mesajlar aldım. Bugün bahsedeceğimiz tarihlerden sonra ayrıca önümüzdeki haftalarda başka hangi tarihler astrolojik olarak güzel, onunla ilgili de çalışmalar yapıp paylaşacağım. Ama birazdan bahsedeceğimiz tarihler daha da üst seviye, daha da üst level, gerçekten çok özel. 2021 ile ilgili planlarınız varsa takvimlerinize işaretlemenizi gerçekten tavsiye ederim. Abhuj muhurtalar enerjisel olarak astrolojik hesaplamaların da ötesinde çok güçlü olan tarihlerdir. Evet, yılın ilk 6 ayının Abhuj muhurtalarını önce Türkiye saatine göre listeleyecek olursak arkadaşlar. Birincisi Basant Panchami. Ankara saatiyle 16 Şubat 01.06 ile 17 Şubat 03.16 arası. Ayrıca tablonun en sağında gördüğünüz Puja Muhurat dediğimiz kısım günün enerjisinin peak yaptığı, özel dua, dilek yapabileceğimiz saat dilimi. Puja Muhurat'ta 16 Şubat 07.40 ile 16 Şubat öğlen 13.03 arası.
İkinci tarihimiz Chaitra Navratri. Ankara saatiyle 12 Nisan saat 11 ile 13 Nisan saat 07:15 arası. Özel bir puja muhurat saat dilimi yok bugün için. Üçüncüsü meşhur Akshaya Tritiya. Ankara saatiyle 14 Mayıs 03:08 ile 15 Mayıs 05:29 arası. Sağda gördüğünüz Puja Muhurat yazan kısım ise dua ve dilekler için en açık, en peak saat dilimi. Abuc muhurtalarla ilgili tüm saatleri başkentimiz Ankara olduğu için Ankara saatiyle ilettim arkadaşlar. Ancak ülkemizin doğu ile batısı arasında küçük de olsa Abuc muhurta başlangıç ve bitişi için zaman farklılıkları var. Bu tabloda birkaç şehrimiz için hesapladığım zamanlamaları görebilirsiniz. Çok büyük farklar yok. Ancak belki tam Puja Muhurat saatlerini görmek istersiniz diye düşündüm. Arzu ederseniz videoyu durdurup bulunduğunuz şehrin tam saatlerini not alabilirsiniz. Evet, ilk Abuc Muhurtamız Basant Panchami, diğer adıyla Sarasvati Puja. Vedik takviminde Magha ayında oluşan yeni aydan sonra 5. ay günü 5. titidir. Vedik mitolojisinde bilgi, bilgelik, öğrenmek, zarafet, sanat, güzel akıcı konuşma, ilham ve genel anlamda iyiciliğin yöneticisi Devi Sarasvati'nin doğum günü olarak da geçer. Hint Puranalarında mükemmel, lekesiz gün sayılır. Bugün tüm güzel niyetli, iyiliği amaçlayan konuları, projeleri başlatmak için çok uğurludur. Özellikle herhangi bir iş veya proje başlatmak ve eğitimle, bilgiyle, yaratıcılıkla ilgili ilk adımları atmak için çok çok uğurludur yine. Hindistan'da Basant Panchami günü küçük çocukların ilk eğitimleri verilir veya ilk kez önemli bir şey öğretilir onlara. Bu tarihte başlatılması en uygun, en uğurlu işler: İş kurmak, iş başlatmak, proje başlatmak, eğitime başlamak, eğitimle ilgili bir projenin startını vermek, kitap basmak veya basım eviyle ilk irtibatı kurmak, web sitesi yayınlamak, sanatsal bir aktiviteyi başlatmak, yazmaya başlamak, çocuklara bir şeyi ilk kez öğretmek gibi konulardır. Bu konularda yapacağınız başlangıcı yukarıda belirtilen zaman dilimi içerisinde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ancak saat 16:30 ile 20 arasına pek denk getirmemek daha iyi olacaktır. Çünkü bu saat diliminde ayın derecesi biraz zayıflıyor.
Özellikle 16 Şubat günü akşam üzeri 16'ya kadar başlatmış olmanızı, bir şey başlatacaksanız o vakte kadar başlatmış olmanızı tavsiye ederim. Bu tarihte Merkür Retro, ancak günün mükemmel enerjisi Merkür Retrosu'nun etkilerini ortadan kaldırır niteliktedir. Şubat ayı içerisinde Merkür ağırlıklı olarak retro olacak. Ama Şubat ayında başlatmak istediğiniz, Merkür Retro diye çekindiğiniz her ne varsa bu özel ve kutlu tarihte başlatabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarih bir diğer adıyla Viva Panchami olarak da geçer. İki kişi arasında söz kesmek, nişanlanmak için de çok uygundur. Tam olarak evlilik muhurtası demeyeceğim bu tarih için. Onu birazdan söyleyeceğiz ama kesinlikle özellikle söz, nişan gibi olaylar, durumlar, güzel gelişmeler için çok uygun bir tarih. Puja Muhurat olarak geçen 16 Şubat saat 7:40 ile 13:03 arası da bol bol dua edip temizlenmek, güzel içten dileklerde bulunmak için çok uygundur. Bugün içten niyetleriniz, temiz dualarınız çok duyulur arkadaşlar. Abuç muhurtaları kendin takip ediyor musun diye sorarsanız kesinlikle evet. Örnek vermek gerekirse web sitemi ilk kez birazdan bahsedeceğimiz Chaitra Navratri tarihinde yayınlamıştım. 2021'de de 16 Şubat Salı akşamı ikinci kez temel seviye Vedik Astroloji derslerimizin başlangıç tarihi olacak. 16 Şubat'ta başlayacak, Sarasvati'nin doğum gününde başlayacak yeni Vedik Astroloji eğitimimizi henüz sosyal medyadan duyurmadım arkadaşlar ama bu vesileyle sizlerle de ilk kez paylaşmak nasip oldu. İlk sınıfımız 7 Ekim tarihinde başlamıştı. Ancak sonradan telefonlar aldım bayağı. Eğitimi zamanında duymamış arkadaşlarımız oldu. Benden ve eğitimden sonradan haberdar olan arkadaşlarımız oldu. Bu sebepten sadece bu yıla özgü olmak üzere 16 Şubat'ta bir kez daha hızlandırılmış temel seviye Vedik Astroloji eğitimini başlatıyor olacağız. İlgilenen arkadaşlarımız için videonun altında açıklamalar kısmında eğitimle ilgili tüm detay bilgilere ulaşabileceğiniz web siteme yönelen bir link bırakıyoruz. Linkten tüm detayları inceleyebilirsiniz. Kayıt için ise doğum bilgilerinizle birlikte info@dharmavedas.com mail adresine başvuruda bulunabilirsiniz. Yılın ikinci abuc muhurtası Chaitra Navratri.
12 Nisan Pazartesi günü saat 11 itibariyle başlayacak bu özel gün Vedik Yeni Yılı'nın ilk günüdür. Bugün itibariyle Hindistan'da 9 günlük Navratralar dediğimiz kutsal uğurlu bir süreç başlar. Bu tarihte tüm dünya için enerjilerin resetlendiği yeni bir başlangıç olduğu düşünülür. Hatta Chaitra Shukla Pratipada dediğimiz ülke haritaları da bu an itibariyle yeni yıl için çıkarılır. Ona göre Vedik astrolojide incelenir arkadaşlar. Chaitra Navratri, Vedik yeni yılının yeni ayla birlikte başlayan ilk günüdür. Basant Panchami ve birazdan bahsedeceğimiz Akshaya Tritiya günleri kadar peak olmasa da bugün yapılan tüm iyi niyetli önemli başlangıç için çok uğurludur. Biraz önce de bahsetmiş olduğum gibi örneğin ben web sitemi bu tarihte yayınlamıştım. Sonuçlarında fena olmadığını düşünüyorum açıkçası. Özellikle bugün beyaz giymek ve bugün itibariyle 9 günlük yüksek enerjilerin olduğu süreçte daha çok dua yapmak, hayır işlerinde bulunmak, hatta beslenme düzenimizde daha hafif gitmek, çok et tüketiyorsak eğer eti azaltmak çok olumludur. Üçüncü abuç muhurtamız Akshaya Tritiya. Evet, 14 Mayıs Cuma günü saat 03.08'de başlayacak. Tüm yılın en şanslı, en güzel gününü Vedik astroloji ile ilgilenen arkadaşlarımızın hemen hemen hepsinin duyduğunu düşünüyorum. Akshaya Tritiya, Vedik takviminin kuşkusuz en uğurlu tarihidir ve bugün başlatılan konu her neyse başarısı ve kalıcılığına kesin gözüyle bakılır. Astrolojik olarak da bizler için çok önemli olan iki ışığın, Güneş ve Ay'ın yücelimde olduğu tarihtir. Hatta evlilik, aşk ve paranın gezegeni Venüs de bu tarihte Öz burcu Boğa'da bolluk bereketiyle bilinen Rohini takım yıldızında çok güçlü. Akshaya Tritiya'da başlatılan her iş, her proje, kurulan her şirket, imzalanan her yeni kontrat kalıcı olur ve bolluğu bereketiyle gelir. Ayrıca evlenmek, nişanlanmak, sözlenmek, yaratan önünde iki insanın birbirine bağlılık sözü vermesi de çok desteklidir bu tarihte. Hindistan'da çoğu evlilik Akshaya Tritiya'da yapılır. 2021 Akshaya Tritiya'sının Cuma gününe denk gelmesi ve Cuma gününün evliliğin temsilcisi Venüs'ün günü olması, Venüs'ün de tam bu tarihte Öz burcunda çok güçlü olması bu yılın Akshaya Tritiya'sını evlilik için ekstra özel kılıyor.
Ancak 2021 Akşaya Tritya'sı ülkemizde bayram arifesine denk geliyor arkadaşlar. Bu sebepten <laughs> evlilik biraz zor olabilir. Ama yine de evlenmeyi düşünüyorsanız hiç olmazsa bu özel günde karşılıklı aile içinde bir seremoni yapmaya çalışmanızı tavsiye ederim. Bu arada Akşaya Tritiya bütün gün çok uğurlu olacak ama ayın derecesinin biraz zayıf olduğu 14.30-18.30 arası saat dilimi aralığındansa öncesi ve sonrası daha da güçlü tüm başlangıçlar için. Akşaya Tritiya bir şeyler satın almak için de çok uğurludur. Herhangi değerli bir şey, hatta ev almayı düşünüyorsanız, araba almayı düşünüyorsanız, alacağınız şey kalıcılığı ve bereketiyle gelir. Almak istediğiniz önemli bir şeyi bugün tam olarak alamasanız bile kapora vermek için de enerjiler aynen çalışır. Hindistan'da Akşaya Tritiya gününde geleneksel olarak altın alınır. Bugün alınan altının bereketi artıracağı düşünülür. Ancak burada bahsettiğim altın kesinlikle bir finansal astroloji öngörüsü değil arkadaşlar. Daha çok sembolik olarak alınan bir parça altının hem maddi hem manevi bereketimizi artıracağı ile ilgili. Asla Akşaya Tritiya günü altına yatırım yapın diye bir öngörüde bulunmuyorum. Son olarak arkadaşlar, ama en az biraz önce saydıklarımız kadar önemli. Bu tarih özellikle Puja Muhurat zaman diliminde dua etmek, meditasyon yapmak, içten dilemek için de çok özeldir. Bu saatler arasında yapılan duaların direkt duyulduğuna inanılır. Bizden ayrılmış atalarımız, aile fertlerimizin ruhları içinde dua etmek için çok özeldir. Hayatınızda ters giden bir şeyler varsa, bir daha aynı yanlışları yapmamak üzere içten tövbeleriniz varsa, yine burada dualarınızı edebilirsiniz arkadaşlar. Bugün hayır işlerinde bulunursak da yapılan iyiliğin bize misli misli döndüğüne inanılır. Gerçekten hem duaların, hem güzel dileklerin, hem de içten tövbelerin duyulduğu, olumlu anlamda çok etkili olduğu bir zaman dilimidir. Geçtiğimiz yıl Akşaya Tritiya hafta sonuna denk gelmişti ve o vakit evden çıkma yasağı vardı. Şahsen dışarıya çıkıp altın alamadım. Evlenmedim de çünkü zaten evliyim. Ama neredeyse bütün gün duada, meditasyonda kaldım arkadaşlar. Her gün dua ederim ama gerçekten Akşaya Tritiya günü özel kanalların açık olduğunu içten hissettim.
Hepinizin bu özel tarihi şimdiden takvimlerinize işaretleyip en yüksek hayrınıza değerlendirmenizi dilerim. Evet arkadaşlar, zorlu 2020'yi artık bitirdik sayılır. İnşallah enerjiler 2021'de çok daha aydınlık olacak. Özellikle Mart sonu Nisan itibariyle daha önce de sizlerle paylaşmış olduğum astrolojik öngörülere göre bu uğurlu tarihlerin önümüzün daha açık olacağı 2021'de sizlere en güzelini, en mutlusunu getirmesini umuyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın diyorum. Namaste.